Sporcularımızın sağlığı en üst seviyede tutularak bu uluslararası organizasyonu gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Eğim eğim olmuş da gülün dalları dalları, sunam dalları dalları oy oy oy.
Başta İstanbul Valiliğimiz olmak üzere Gençlik ve Spor Bakanlığımıza, İstanbul Büyükşehir Belediye'mize teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Çok bekledim de geleceğin yolları yolları, sunam yolları yolları oy oy.
Lütfen start box'ında maskelerimizin takılı olduğundan emin olunuz.
Çok bekledim de geleceğin yolları yolları, sunam yolları yolları oy oy.
Tüm sporcularımızın dikkatine, start alanında maskelerimizin takılı olduğundan lütfen emin olunuz.
Mesken mi eyledin de gurbet elleri elleri, sunam sunam eller elleri oy
Start aldıktan sonra maskelerinizi maske kutularına atabilirsiniz.
Hey hey.
oy oy. Demedim mi de sunam sonu ayrılık ayrılık, ah ayrılık ayrılık oy oy oy.
Eğer startta maskenizi atmak istemiyorsanız parkurun 50 ve 200. metrelerinde yine maskelerinizi atabileceğiniz kutularımız olacak.
Demedim mi de sunam sonu ayrılık ayrılık, sunam ayrılık ayrılık oy oy oy.
Eyvah eyvah.
Kısa.